<clears throat> Merhabalar arkadaşlar. Şimdi demokrasinin serüveni konusundan tekrar devam ediyoruz. Daha önceki dersimizde Roma İmparatorluğu'ndan veya Osmanlı Devleti'ne kadar olan süreyi görmüştük. Birleşmiş Milletleri vesaire. Şimdi demokrasinin Osmanlı'daki serüveni neydi? Ona bakacağız arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Önce Sened-i İttifak, Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, Meşrutiyetin ilanı arkadaşlar. Bunları bir daha görelim. Daha önceki dersimizde bunlara değinmiştik ama bir kez daha üzerinden geçelim. Zaten konumuzun devamında işimize de yarayacak bunlar. Şimdi birinciden başlayalım. 1880, yani 1808 yılında Osmanlı Padişahı 2. Mahmut ile ayanlar arasında imzalanan uzlaşma belgesidir. Hocam 2. Mahmut'la ayanlar niye böyle bir anlaşma imzaladı? Sened-i İttifak niye Osmanlı'da ilk demokrasi hareketi olarak görülüyor? Şimdi dünyada arkadaşlar bilelim. Dünyada ilk demokrasi hareketi arkadaşlar eski Yunan'da görülmüştü. Eski Yunan'da görülmüştü. Yine dünyada modern anlamda arkadaşlar, modern anlamda demokrasi gelişimi İngiltere'de görüldü arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 1215, şöyle yazalım. 1215 1680 yıllarında İngiltere'de arkadaşlar ne olmuştu? Demokrasi hareketinde ilerlemeler kaydedilmişti. Yine modern anlamda demokrasinin son hali arkadaşlar Fransa'da ortaya çıkmıştı. 1789. Tamam. Buraya kadarını daha önceki konularımızda zaten görmüştük. Şimdi Osmanlı'da böyle bir durum oluyor. Aynı bu Magna Carta'ya benzer bir durum. İngiltere'deki duruma benzer. Hani orada krala karşı baş kaldırı olmuştu. Krala baş kaldırmışlardı. Kral sen bizden niye çok fazla vergi alıyorsun demişlerdi. Kral da geri adım atmak zorunda kalmıştı. Halkın taleplerini dinlemek zorunda kalmıştı. İşte 2. Mahmut da böyle bir süreç geçiriyor arkadaşlar. Biliyorsunuz ki 2. Mahmut döneminde şöyle bir şey var. Yeniçeriler çok büyük sorun haline gelmişti. Askeri grubumuz yani Yeniçeriler. 2. Mahmut bu Yeniçerilere karşı halkın ileri gelen toprak ağası, zenginleri, ayanları arkadaşlar yanına çekmeye başladı. Yani 2. Mahmut ayanları Yeniçeri'ye karşı kullanacaktı. Bu sebeple ayanlar zaten 2. Mahmut'u tahta getirmişti. 2. Mahmut da ayanlara destek verecekti. Ve ikisinin bu işbirliği sayesinde Yeniçeriler ortadan kaldırılacaktı. Ki öyle de oldu. Ben size şöyle söyleyeyim. 2. Mahmut'un bu hareketi bile şunu gösterir. İlk defa halk, yani ayanlar, halkın ileri gelenleri ile bir padişah sözleşme yapmıştır kendi arasında. Biz buna ne diyoruz hocam? Senedi ittifak diyoruz. İleride yine bunu da lisede göreceksiniz. Senedi ittifak Osmanlı Devleti'nde demokrasiye ve hukuk devletine doğru atılan ilk adım olarak görülüyor. Yani şunu diyebilirsiniz. Osmanlı'daki ilk demokrasi hareketi hocam nedir? Senedi ittifaktır. Bunu ne takip ediyor hocam? Tanzimat, ıslahat takip ediyor. Bakalım şimdi onlara da. Hocam Tanzimat ne? Biliyorsunuz ki arkadaşlar Fransız ihtilali ile bir şey oldu. Milliyetçilik fikri. Milliyetçilik akımı diyelim. Osmanlı Devleti şurada bir yerde olsun. Osmanlı Devleti. Tabi ona imparator diyoruz. Niye hocam? Çünkü çok uluslu bir yapıya sahip. Çok uluslu. Ne demek hocam çok uluslu? Bünyesinde birçok devletçik barındırıyor. Yani etnik unsur barındırıyor. Mesela Osmanlı Devleti'nde kimler var? Türk, Arap, Kürt, Ermeni, Laz, Gürcü, Bulgar, Sırp, Boşnak, Arnavut. Şimdi arkadaşlar, milliyetçilik akımı Avrupa'da yayılmaya başlayınca Avrupa'da tek uluslu yapılar ortaya çıkmaya başladı. Yani herkes kendi kabuğunda olup ben Fransızım, ben İngilizim, ben Almanım, ben Hollandalıyım gibi ifadeler ortaya çıkmaya başladı. Düşünsenize, Osmanlı Devleti içerisinde en fazla bulunan unsur Türk unsuruydu. Şimdi ama Osmanlı Devleti ayrım yapmadan bütün milletini Osmanlı tebaası olarak görüp hepsini millet sistemine göre, millet sistemi içinde onları idare etmişti. Hatta Osmanlı Devleti'ndeki padişahlar halkına ne diyordu? Hepsini ayırt etmeden bunlara ne diyordu hocam? Tebaa diyordu. Tebaa. Halk yani halkım, benim halkım. Halkımız demek. Halkım. Peki Fransa İhtilali 1789'da ortaya çıkınca ve Avrupa'da yayılınca bu Osmanlı'ya yayılmayacak mı? Yayılacak. Özellikle Osmanlı içinde bulunan, Balkanlarda bulunan bazı grupları bize karşı ayaklanmasına sebep olacak. Milliyetçi ayaklanmalar olacak. Kardeşim mesela Bulgar diyor ki Bulgar, ben Osmanlı değilim, ben Bulgarım. Sırp diyor ki ne, ben Sırbım. Boşnak diyor ki, Arnavut diyor ki ben Osmanlı vatandaşı değilim. Ben kendi devletimi kurmak istiyorum diyor. İşte biz bunlara ne diyoruz hocam? Etnik unsurlar diyoruz. Etnik unsurlar, azınlıklar diyoruz. Peki bunlar Osmanlı'dan ayrılınca, ayrılmaya başlayınca Osmanlı tedbir almak zorunda mı? Evet. Bunlar bizden ayrılmasın, birliğimiz bozulmasın diye Osmanlı bunlara ne yapacak hocam? Sırasıyla 1839 yılında Tanzimat Fermanı, Tanzimat Fermanı, 1856 yılında Islahat Fermanı, 1876 yılında Birinci Meşrutiyet, yani ilk anayasamız, yazalım bunda Kanuni Esasi. Hatırladınız mı? Bunu daha önce görmüştük. 1908 arkadaşlar, bu da ikinci Meşrutiyet. Hocam Tanzimat Fermanı, Islahat Fermanı, birinci Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet bunlar ne ola ki? Arkadaşlar bunlar temelde şu işe yarıyor. Osmanlı çözülmeye başladı. Bu yüzyılda yani 1800 ile 1923 yılına kadar Osmanlı yavaş yavaş parçalanmaya başlıyor. İşte bu parçalanmayı engellemek için içinde bulunan şu vatandaşlara arkadaşlar bazı haklar vermeye çalışacak. Yani onların haklarını yükseltecek. O hakları kime veriyor daha çok hocam? Osmanlı'da iki tane halk sistemi var. Onu da yazalım buraya. Biri Müslim, biri Müslim. Yani Müslümanlar, Müslümanlar. Diğeri gayrimüslim. Gayrimüslim. Bunlar da gayrimüslim yani Müslüman olmayanlar.
Peki hocam, Müslim yani Müslümanlar ve gayrimüslimler, Müslüman olmayanlar, işte Tanzimat, ıslahat, birinci ve ikinci meşrutiyet daha çok kime yapılmıştır hocam? Şunlara, gayrimüslimlere. Bunlar bizden daha fazla ayrılmak isteyen gruplar ve bunlar bizden ayrılmasın, ülkemiz parçalanmasın diye Osmanlı böyle tedbirler aldı. Tabi bu tedbirleri alırken de demokratik hareketlerde bulundu. Tamam mıyız arkadaşlar? Biz Tanzimat Fermanı neden görüyoruz? Osmanlı'nın demokrasi hareketi olarak görüyoruz. Osmanlı'nın amacı farklı olabilir. Ama burada insanlara haklar veriyor mu? Halkına haklar sunuyor mu? Evet. O yönden demokratik sayılıyor. Bakalım. Osmanlı Devleti'nde anayasal düzenin başlangıcı olarak kabul edilir. Evet. Niye? Anayasaya benzer bazı düzenlemeler yapılıyor. Müslüman ve gayrimüslim halka can, mal, namus güvenliği ile mülkiyet hakkı verildi. Daha önce kimse özel mülk edinemezdi. Özellikle Müslümanlarda böyle bir şey yoktu. Ama şimdi artık herkese bu güvenceyi veriyor. Kanun hukukun üstünlüğü ilkesi benimsenmiştir. Düşünsenize, padişahın olduğu bir yerde kanun ve hukuk üstünlüğü diyorlar. Yani daha önce her şeyi idare eden, her şeye kendi karar veren padişah şimdi kanunlar var diyor. Ve bu kanunlara göre ülkeyi yöneteceğiz diyor. Bu demokrasi hareketine bir giriş olarak görülüyor Osmanlı'da. Şimdi bakalım arkadaşlar diğer bir konu ıslahat fermanı. Bu da 1856 yılında Osmanlı Devleti'nde ıslahat fermanının ilan edilmesi sebebi şu. Bu ferman ile Osmanlı topraklarında yaşayan gayrimüslimlere bazı haklar verildi diyor. Tanzimatta memnun olmayanlar, Tanzimatta umduğunu bulamayan bazı gayrimüslimler daha fazla talepte bulunmuşlardır bizden. Şimdi Osmanlı'ya bakın, bomba fikir. Bak şimdi burada ne geliyor hocam? 1. Artık gayrimüslimler kendi okullarını arkadaşlar, kendi okullarını açabilecekler. Kendi hastaneleri olacak. Hastaneleri ve arkadaşlar en önemlisi, pardon şunu yanlış yazdık. Şöyle silelim. En önemlisi memur olma. Memur olma. Ve şöyle diyebiliriz. Artık gayrimüslimlerin hakları Müslümanlardan daha ileri seviyeye geldi. Düşünebiliyor musunuz? Adamlar kendi okullarında okuyabilecekler. Kendi hastaneleri olacak. Kendi mahkemeleri olacak. Zaten daha önce de kendi mahkemeleri vardı ama bunu genişletiyorlar. Ve Hristiyanlar da, gayrimüslimler de bizim Osmanlı'da memur olabiliyorlar.
Yani düşünsenize şu an Adana Emniyet Müdürü'nün bir Hristiyan olduğunu düşünün. Mesela. Müslüman olmadığını düşünün. Veya bizden biri olmadığını düşünün. Öyle bakın olaya. Şimdi kendi okulları var, hastaneleri var, memur olma imkanlarını da kavuşlar. Artık bunlar askere de gitmeyecek. Mesela normal Müslümanlar askere giderken bunlar askere gitmeyecek. Öyle haklar verildi. O zaman ıslahat fermanında daha da demokratik düzeye doğru gidildiğini görüyoruz. Yani burada bunu görebiliriz. Meşrutiyetin ilanı. Şimdi daha önce Tanzimat ve ıslahatta verdiğimiz hakları beğenmeyenler ve ülkemizdeki çözülme devam ettiği müddetçe ne olacak hocam? Bunlara daha fazla haklar veriliyor. Ne hocam bu verdiğimiz hak? Şu: bir meclis açılıyor. Birisi Ayan Meclisi, birisi Mebusan Meclisi. Arkadaşlar, ayanlar daha önce dedik biliyorsunuz Türklerden oluşuyor ve padişahın yanında olan halkın ileri gelenleri, yani Osmanlı'da soylu aileler. Peki hocam, Mebusan Meclisi'nde kim var? Orada da etnik gruplar var. Etnik gruplar var. Yani bizden aslında ayrılmak isteyen bazı gruplar var. Sırp, Yahudi, işte Macar, işte Bulgar, Arnavut. Hocam bunların birçoğu artık ülkemizde milletvekili bile olabildi. Düşünebiliyor musunuz? Türklerin yönettiği bir ülkede milletvekili olabiliyorlar. Etnik gruplar ve onlara bazı haklar verildi. Burada da onlar da burada istediği düşünceyi dile getirebiliyor arkadaşlar. Bu öncekilere göre daha demokratik bir sistem ve bu bir anayasayla koruma altına alındı. Neydi hocam bu? Kanuni Esasi. Peki bu sistemin başında kim var hocam? Padişah var. Padişah arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Kendi yetkilerini kimle paylaşmış? Halkla paylaşmış. Hocam bu ikisi de halk grubu mu? Evet, halk grubu. Düşünebiliyor musunuz? Bir padişah bir meclis açmış ve bu mecliste halk var. Halkın her kesimi var ve bunlar istedikleri düşünceyi dile getirip padişahın önüne sunabiliyorlar. Yani Tanzimat ve ıslahata göre daha ileri bir demokrasi. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar.
İki tane var meşrutiyet. Birinci meşrutiyet ve ikinci meşrutiyet olarak. Ve şunu söyleyebiliriz hocam. Birinci meşrutiyet ilanı ile ilk anayasa Osmanlı'da, yani Türk tarihindeki ilk anayasa budur. Ve kanun esası hazırlanmış ve bunun kanun önünde eşitlik, birey haklarının anayasa güvencesine alınması sağlanmıştır. Osmanlı Devleti'nde halk ilk kez seçme ve seçilme hakkını kullanmıştır. Yani 1808'den başlayan serüvenimiz arkadaşlar 1908'e kadar devam ediyor. Tabi yeterli mi? Değil. Başımıza büyük bir felaket gelecek. Biliyorsunuz Osmanlı Devleti 1914 yılında savaşa girecek. Birinci Dünya Savaşı'na. 1918 arkadaşlar kötü bir sonuç olacak bizim için. Ama bu Osmanlı Devleti'nin yıkıldığı bizim bittiğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü Osmanlı içinden yepyeni bir devlet daha çıkacak. Türkiye Cumhuriyeti. Mustafa Kemal Atatürk'ün ileriki konularını göreceğiz arkadaşlar bundan sonra. Şimdi burada bir şey daha söylemek istiyorum. Meşrutiyet yani ne demek hocam, biz bunu anlamadık diyorsanız eğer kelime olarak. Bakın meşru, meşru olan anlamında. Meşrutiyet. Şöyle söyleyebiliriz. Halkın bulunduğu, halkın isteklerinin yerine getirildiği ve padişah tarafından kabul edilen sistem demektir. Meşrutiyet. Mesela meşru demek doğal olan demek. Yani kanunen varlığı kabul edilen meşru. Gayrimeşru yani kanunen geçersiz, illegal demek arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz. Şimdi burada eski Türklere baktığımız zaman arkadaşlar bazı yapılanmaları da görelim. Şuradaki not bilgilerimize de bakalım. Birincisine bakalım şöyle. Eski Türk devletlerinde adalet bir devlet töresiydi. Evet, adalet. Töremiz. Hakan bile kanuna aykırı davranırsa cezalandırılırdı. Türk kültüründe meşveret yani danışma kavramı vardır. Yani en doğruyu bulmak için birilerine danışılmasıdır. Bu işlem kurultayda yapılırdı. Kurultayda devletin siyasi, askeri, ekonomik konuları ile ilgili görüşmeler yapılır, kararlar alınırdı. Kurultaya Hakan eşi de katılırdı. Bakın bu bahsettiği şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ta milattan önceki eski Türk devletlerinde arkadaşlar görülen bir uygulama. Eski Türk devletlerinde böyle bir uygulama vardı. Yani biz geçmişimizde de arkadaşlar töremizi sahiplenmişiz. Törelerimiz bizim kanunlarımız gibi görülmüş.
Diğeri 1876'da birinci Meşrutiyet'in ilanı ile devlet işleri üyelerini halkın seçtiği Mebusan Meclisi ve üyelerini padişahın seçtiği Ayan Meclisi'nde görüşülmüştür. Yani düşünsenize, bir meclisimiz var artık Osmanlı'da. Aynı şu anki Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi ve burada ülke sorunları görüşülüyor arkadaşlar. Osmanlı'da böyle bir sistem vardı. Bu arada şunu da bileyim. Birinci Meşrutiyet'te arkadaşlar tek partili sistem vardı. Tek partili hayat vardı. İkinci Meşrutiyet'te arkadaşlar ise çok partili hayat vardı. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nden önce de Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında demokratik gelişimlerin olduğunu bilelim arkadaşlar. Son notumuz 1908'de ikinci Meşrutiyet'in ilanı ile Osmanlı Devleti'nde parlamenter yönetime geçilmiş ve halk seçme seçilme hakkını kullanarak seçilmelere katılmıştır. Yani şunu demek istiyor hocam. Parlamenter sistem demek şu demek. Çok partili hayat demek arkadaşlar. Hayat demek. Yani artık ülkemizde kim yaşıyorsa, hangi etnik unsur yaşıyorsa, azınlık grupları, bunların da bir siyasi partisi vardı ve temsilen mecliste bulunuyorlardı. Osmanlı dediğimiz gibi Birinci Dünya Savaşı'na girince arkadaşlar bütün bu sorunlardan kurtulmuş oldu. Aslında kurtulmuş demeyelim de buna, şöyle söyleyelim. Osmanlı Devleti arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'nda sonra son buldu. Yerine onun içinden çıkan bir devlet ortaya çıktı. Türkiye Cumhuriyeti. İleriki konularda Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bu demokrasinin serüvenlerini göreceğiz arkadaşlar. Bugünkü konumuz da burada sonlanmıştır.